Anladığım kadarıyla yüz tane yakın e, şey olmuş, e, hamle olmuş, vurulmuş İran'ın bazı bölgeleri. İran'da tepki olarak şu an zannediyorum e, bir kısım e, Şahed dronlarını göndermiş. yüz tane, iki yüz tane gidiyor yani böyle. Bence çok sıcak gidiyor işler böyle İran ve İsrail arasında. Hem acı hem ölenler oldu, sivil hayat kaybı oldu. E, mil- e, bizim e, komutanlardan ölen oldu. Biraz bu konuda dertliyiz, e, kederliyiz. E, bir taraftan da e, intikam hissi var. Yani milletin içinde var. E, farklı farklı tepkiler oluyor. Zaten İran çok e, farklı, çok tek e, homojen değil. E, farklı görüşler olabiliyor. Ama genel olarak bu devletin de yapacağı şey adımlar zannediyorum e, bu gidişatın e, tırmanacak ve biraz daha sıcaklaşacak. Bilmiyorum artık son nasıl olur.
Biz İsrail'den nefret ediyoruz. Tam biz bekliyoruz ki bizim bizim de bombalar İsrail'e gidecek inşallah. Yok, hiç korku yok İran'da. iki üç tane bomba geldi ama bilsinler ki onlar bizde çok gidecek onlara. Biz nefret ediyoruz İsrail'den. Hepimiz. Evet, tabii ki giderim ben. Hepimiz gideriz. Biz Türk kardeşlerimizden de bekliyoruz. Bizle beraber İsrail'in, onlar da nefret ediyor.